Selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için çok güzel, çok kolay ve çok pratik bir tarifim var. Hadi hep beraber tarif yapmaya başlayalım. Ocağa tenceremi koydum. Sıcak suyumu da ilave ediyorum. Bir porsiyonluk yapacağımız için fazla malzeme koymuyoruz arkadaşlar. Sadece tuz ekliyorum suya. Başka herhangi bir şey koymuyorum. Şöyle makarna var, Castellini. Bu makarnayı daha önce hiç denediniz mi? Markası çok önemli değil. Herhangi bir marka olabilir. Bu makarnadan çok lezzetli ve kolay, İçinde az maliyetli çok güzel bir makarna yapacağım. Makarnamın suyunu ocağına koydum, kaynıyor. Şimdi işlemlere devam ediyorum. Siz evde bir porsiyon makarnayı nasıl ayarlıyorsunuz? Ben şöyle bir kaseyi bir porsiyon olarak ayarlıyorum. Bu da sizlere bir ölçü birimi olabilir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir kase bir porsiyon. Bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Makarnamın suyu kaynadı. Makarnamı ilave ediyorum. Şimdi makarnamı al dente yapmak istiyorsam altı dakika, daha fazla pişirmek istiyorsam yedi dakika ve üzeri pişirme için çaba sarf ediniz. Çünkü al dente pişirdiğiniz zaman hani sos ile beraber daha güzel, daha iyi kıvamda pişmiş olacak. Makarnamız beş dakika kaynadı. Altını kapatıyoruz. Hemen makarnamızı sos ile buluşturmaya gidiyoruz. Tamam, bu bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi tane tane. Pişirirken de böyle parlak ve net durmasını istiyorsanız makarnayı pişirme aşamasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Un ve yumurtadan oluştuğu için dağılma, kırılma ve çok pişirdiğiniz zaman şöyle görseli çok kötü olma ihtimali oldukça yüksek. Hadi bakalım bunu sosumuzla buluşturmaya gidiyoruz. Ocağımızı açtık arkadaşlar. Ben zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağı ve şöyle tereyağı ekleyeceğim biraz da. Tereyağını biberleri koyduktan sonra, çünkü tereyağımın yanmasını istemiyorum. Tarifimize biberlerimizi doğrayıp soteleme ile başlıyoruz. Bir adet kapya biber, bir adet de Charleston biber kullanacağım. Şöyle çekirdeklerini alıyorum iyice görüntüsünü bozmasın diye. Biberleri istediğiniz büyüklükte ve şekilde doğrayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yalnız pişirirken bunların pişme derecesi, pişme kıvamı çok önemli. Hemen şunu da çekirdeğini hızlı bir şekilde aldık. Şöyle bir iki dövüyoruz. Çekirdeklere sıçrıyor. Hemen bunu da böyle yarım jülyen doğruyoruz arkadaşlar. Bu arada ben tarifi yaparken siz de kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Şimdi hemen bunu ocağa koymakla başlıyoruz. Doğradığım biberleri ekliyorum. Şimdi sarımsak. Bu kavrulurken biz de hemen sarımsağımızı doğrayalım. Bu kavrulsun bakalım.
Şöyle üç dört diş sarımsağım var. Çok küçük Kastamonu Taşköprü sarımsağı olduğu için biraz küçük. Hemen bu sarımsağımı da doğrayıp içine ekliyorum. Bu mudur? Budur. Sarımsak erken pişeceği için yanmasını önleyeceğiz böylelikle. Biberlerimiz de içinde parlak ve diri duracak arkadaşlar. Sarımsağımızı da kavurduk. Şimdi sıra domateste. iki adet domatesim var. Bunları da doğruyorum. İtalyanlar neden ağzının tadını biliyor musunuz? Biliyor, biliyor musunuz? Zeytinyağının aroması ve kullandıkları sosların çok lezzetli olmasından dolayı yaptıkları yemekler, makarnalar, pastalar çok lezzetli oluyor. Evet, domatesimi de ilave ediyorum. Taze baharat ekleyebiliriz içine. Kekik, maydanoz, fesleğen varsa fesleğen çok büyük bir aroma olacak. Ama genelde Türkiye'de kış mevsimi fesleğen bulmak zor arkadaşlar. O yüzden biz taze baharatlar ile lezzetli. Sarımsak ve zeytinyağının kokusu mükemmel oldu. Sosumuz da hızlı bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Tuzumdan az bir şey ekliyorum. Şöyle değirmen, değirmende karabiber ekliyorum. Hemen şöyle bir iki cızbız. Karabiber çok fazla eklemeyin, acı olmasın. Çünkü taze baharat kullanacağız. Sosumuzun pişmesine çok az bir süre kaldı. Evet, şimdi kremayı veriyorum. Bir porsiyona seksen gram krema kullanıyoruz. seksen gram krema. Bu yemeklik krema, pastalık değil arkadaşlar. Bu arada tarifi beğendiysen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Bana desteklerin çok önemli. Evet, püf noktayı da size söylüyorum. Bu püf noktayı yaparken uymanız gerekecek şöyle. Şöyle tereyağı. Arkadaşlar tereyağı kremayla birlikte verdim. Neden? Çünkü kremayı çektirmem lazım. E, makarnayı haşlayacağım, vereceğim. Ne olacak? Kremanın çekmesi, güzel bir aroma alması için tereyağını kremadan sonra veriyorum. Ne yapıyoruz? Makarnamızın sosunun taze baharatlar ile özleşmesini sağlıyoruz. Evet, taze baharatı ekledim. Şöyle çok güzel bir görsel oldu, görüyorsunuz. Tereyağımız eriyor, kremamız kaynamaya başlayacak ve özleşecek. Makarnamızı hemen haşlayıp ekleyeceğiz üzerine.
Şuna bak, şuna. Tadına doyacaksınız. Böyle lezzetli makarna yapar mısınız? Ya da siz makarnayı nasıl yapıyorsunuz? Bana yorum kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Siz makarnayı nasıl yaparsınız ve en çok sevdiğiniz şekli hangisidir? Makarnama tuzumu verdim, baharatını verdim, kremasını verdim. Neyi eksik? Bunu lezzetlendirmem gerekiyor. İtalyan esintisi vermem gerekiyor. İtalyan esintisi neyle veririz? Şöyle arkadaşlar gördünüz. Parmesan toz peynirden alıyoruz. En ucuzundan aldım. Hemen onu da ekliyorum. Bir kısmını üstüne, bir kısmını da içine serpiştireceğim. Şimdi görüyorsunuz görüntüsü de çok güzel. Çok pratik. Şimdi hemen makarnamızı haşlayıp sosumuz ile buluşturuyoruz. Hadi. Evet, haşladım makarnayı getirdim. Suyunu süzerek hiç suyunu dökmedim. Tenceremde duruyor suyu. Al dente yaptık. Makarnamız parlak parlak tane tane duruyor. Sosumuzun içinde pişecek, özleşecek. Doya doya bir makarna yemek istiyorsanız verdiğim tarife mutlaka uyun arkadaşlar. Bu makarnalar biraz fazla şişeceği için o yüzden porsiyon ve gramajlarını iyi ayarlamaya özen gösterin. Hemen şöyle güzelce. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Of, of, of. Arkadaşlar domatesler emin olun çok lezzetli olsa daha da güzel olacak. Şimdi bunu bir iki dakika kaynatacağız. Hepsi o. Görüyorsunuz makarnamız tane tane sos ile özleşiyor. Görüyorsunuz bu sosu çekecek arkadaşlar makarnamız. Makarnamızı son bir defa kontrol ediyoruz şöyle. Tamam, bu işlem tamam. Kalan taze baharatımızı da şöyle üzerine güzelce serpiştiriyoruz ve makarnamızın altını kapatıyoruz. Servise hazırlayacağız. Şimdi bir dakika bunun dinlenmesini istiyorum. Bir dakika dinlendikten sonra makarnamızı servis edeceğim. Evet, makarnamızı dinlendirdik. Şimdi servise hazırlıyoruz arkadaşlar. Çok mükemmel. Böyle güzelce son dokunuş yapıyoruz. Siz de bu ve bunun gibi güzel, pratik, kolay tarifler için bizi takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim, en güzel aşamaya geliyoruz. Evet arkadaşlar, siz de böyle güzel ve lezzetli bir makarna yapmak istiyorsanız mutlaka tarifte kullandığım malzemeleri açıklamalar kısmında okuyarak yapınız. Tarifi kısaca size yazacağım ve tadına doyamayacaksınız. Hmm.
Hmm. Bayılıyorum bu lezzete abi. Peynir, zeytinyağı, özellikle parmesan, toz parmesanın lezzeti ayrı bir aroma katıyor. Siz de bu ve bunun gibi tarifler için mutlaka takip etmeyi, bana, bana destek olmayı unutmayınız. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın. <laughs>